Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, etli, sütlü kabak yemeği tarifim var. Gerçekten e, hoşunuza gidebilecek ve her zaman yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Hemen tarifime başlıyorum. Ben bu tarifte bir kilogram kabak kullandım. Kabağımızın arka ve ön kısımlarındaki fazlalıkları kestikten sonra şöyle uzun uzun çentikler atıyorum. E, bir keseceğimizin aparatıyla uzun uzun çizgiler yaptıktan sonra dörde bölüyorum onu ve iki santim veya iki buçuk üç santim o aralıklarla gördüğünüz şekilde doğruyorum. Öncelikle kabaklarımızı doğradık ve tekrar bir sudan geçirdikten sonra bir kenara aldık. iki yüz elli gram kuşbaşı etimiz vardı. Bir iri kuru soğanımız var. iki diş sarımsağımız var. Tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyduktan sonra etimiz suyunu çekene kadar kavuralım. Sonra üzerine doğradığımız bir tane iri kuru soğanımız vardı. Onu ilave ettik. Hafif sarardıktan sonra iki tane sarımsağımız vardı. Onu da ilave ettim. Sonra dondurucudan çıkardığım benim biberlerim vardı. Kış için hazırlıklarından. iki tane domates koyabilirsiniz. üç, üç tane yeşil biber koyabilirsiniz. Onun yerine eğer böyle benim gibi yoksa e, ve üzerine yarım tatlı kaşığından biraz fazla domates salçası ilave ediyorum. Şöyle güzelce salçamız kavrulana kadar pişirdikten sonra bir tatlı, bir çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biberini de ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sonra yıkadığımız kabaklarımızı gördüğünüz gibi üzerine koyuyorum ve bütün malzemelerimle beraber soteliyorum. Şöyle bütün salçamız, etimiz, soğanımız, kabağımız tamamen birbirine karışsın. Sonra yarım çay bardağı pirincimiz vardı yıkadığımız, onu ilave ettim. Ee, klasik çay bardaklarından olandan veya bir kahve fincanı pirinç kullandım ben bu tarifte. Onu da içerisine ilave ettikten sonra tekrar karıştırdık. Bir iki tur sonra tuzunu ilave ediyorum ve üzerine açmayacak şekilde su koyuyorum. Eğer kabaklarımız pişmezse tekrar su ilave edebilirsiniz. Ve sıcak su kullandım ben burada. Hemen hatırlatayım. Suyumuzu ilave ediyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını yarıma kısıyorum ve kabaklarım ve pirincim tamamen pişmeye kadar kaynamaya bırakıyorum.
Kabaklarımız e, pişmeye yakın, son indirmeye beş dakika kalası gördüğünüz gibi artık e, çok güzel kıvam aldı. Hem kabak hem pirincimiz gayet lezzetli. Şu anda da gördüğünüz gibi bir bardak süt ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi su bardağıyla beraber bir bardak süt ilave ediyorum. Bu tarif benim çocukluğumdan kalan bir tarif. Köyde e, biz eme deriz. Ememin yaptığı bir tarif ve o tarifi ben buldum, uyguladım ve sizlere de sundum. Çok lezzetli ve aklımda sürekli kalan bir tarifti. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi sütümüzle son beş dakikada bu şekilde pişirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bir de servis tabağımızı alıp o şekilde göstermek istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz e, bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız ve yorumlar kısmına da sütlü kabak yemeği tarifimin ilgili yorumlarınızı bekliyorum, fikirlerinizi bekliyorum. Eğer oraya da yazarsanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Benim de sizin desteklerinize ihtiyacım var. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.